C Q I on dokuz Alt Tedarikçi Yönetimi Prosesi eğitimine hoş geldin. Bu eğitimde seninle birlikte öncelikle I A T F on altı bin dokuz yüz kırk dokuz içerisindeki satın alma ile ilgili sekiz dörtlü maddelerin tamamını ele alacağız ve devamında satın alma sürecinin ne olduğunu seninle birlikte konuşacağız. Yani C Q I on dokuza geçmeden önce aslında I A T F on altı bin dokuz yüz kırk dokuz satın alma sürecinden ne bekler, satın alma ile ilgili maddeleri nelerdir, bunları anlamış olacaksın. Sonrasında C Q I on dokuz kılavuzu kapsamında tedarikçilerin ön seçim aşamasını, seçim aşamasını, seçme, değerlendirme ve performans analizi konularını, eskalasyonu, tedarikçide A P Q P aşamasında nelerin yapılması gerektiğini ve pass-through karakteristiklerle özel karakteristiklere yönelik olarak tedarikçilerde neler yapmam gerektiğini tek tek konuşacağız. Tedarikçi değerlendirmeleri, tedarikçi performans izleme, tedarikçi geliştirme konuları, üçüncü taraf denetimlerden bu kapsamda nasıl faydalanabilirim gibi konuları da yine C Q I on dokuzu kılavuzu çerçevesinde seninle birlikte ele alıyor olacağız. Umarım eğitimi ve sana sunulan içeriği beğenirsin. Şimdiden başarılar dilerim.